Hepinize selamlar dostlar. Güzel bir video ile beraber tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere gitarda pena kullanımı nasıl olmalı ya da pena mı kullanmalı yoksa parmaklarımızı mı kullanmak gerekir? Gitar çalarken parmaklarımızı kullanıyorsak eğer tırnak uzunluğumuz nasıl olmalı? Uzun mu olmalı, kısa mı olmalı? Bunlar hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Çok önemli püf noktalar var arkadaşlar. Videoyu başından sonuna izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olmayan arkadaşımız varsa hemen aşağıdan abone ol butonuna basarsa çok mutlu olurum. Bildirim zilini açmayı da unutmayın. Evet, hazırsanız şimdi geçelim. Yorumlarda da çok sık gelen bir soruydu bu. İşte tırnak uzunluğu nasıl olmalı? Hocam pena mı kullanalım yoksa parmaklarımızı mı kullanalım falan. Şimdi bunlara açıklık getireceğiz arkadaşlar. Öncelikle pena mı kullanmalı, parmak mı kullanmalı? Yani parmaklarımızı mı kullanmalıyız? Tabii ki bu çalacağınız gitara göre değişir arkadaşlar. Nasıl yani değişir? Şimdi eğer siz klasik gitar çalıyorsanız parmaklarınızı kullanmanız gerekir. Neden parmaklarımızı kullanmamız gerekir? Arkadaşlar bu klasik gitar. Ve siz %90 klasik gitarla popüler müzik yani pop müzik çalacaksınız. Ya da %10'unuz, %15'iniz de klasik batı müziği çalacaktır. Şimdi normal popüler müzik çalarken parmaklarımızı kullansak daha iyi olur. Pena kullansak olmaz mı? Şimdi pena yok yanımda. Şimdi ona değineceğim. Pena kullansak olmaz arkadaşlar. Pena kullandığımız zaman böyle daha metalik bir ton verir klasik gitarda. Ama şöyle bir durum var. Eğer siz elektro gitar çalıyorsanız ya da akustik gitar çalıyorsanız kesinlikle pena kullanmanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü çelik tel var arkadaşlar bu gitarlarda. Ama klasik gitarda ise naylon tel var. Zaten çelik teli belli bir süre çaldığınız zaman parmağınızda bir acıma hissedeceksiniz. O yüzden hangi gitarı çalıyorsak o gitara göre pena ya da parmak tercihini kullanmamız gerekir. Ama gitara yeni başlıyorsanız ve yeni öğreniyorsanız bazı şeyleri parmakla çalmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü pena bazı hareketlerimizi kısıtlar. Mesela pena ile sadece şöyle pena gibi kullanacağım tırnağımı. Bu şekilde solo gibi çalabilirsiniz. Ama parmaklarınızı kullandığınız zaman ise yukarıdan bas yürüyüşü yapabilirsiniz. Gibi.
Gibi bu şekilde P parmağınızla da yukarıdan ekstradan bas yürüyüşü yapabilirsiniz. Yani şimdi yeni dönemde buna finger style çalma deniliyor. Yani finger style tekniğini kullanabilmeniz için zaten kesinlikle parmaklarınızı kullanmanız gerekir. İşi özetleyelim. Klasik gitarla popüler müzik çalıyorsanız parmaklarınızı kullanacaksınız arkadaşlar. Elektro gitar ya da akustik gitar kullanıyorsanız kesinlikle pena kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer bir konuya değinelim arkadaşlar. Klasik gitar çalıyoruz. Parmaklarımızla çalacağız. Tırnak uzunluğumuz nasıl olmalı? Sol elimizde arkadaşlar hiç tırnak olmayacak şu şekilde. Kökünden kesiyoruz. Neden kökünden kesiyoruz? Çünkü sol elinizde tırnak olduğu zaman perdelere rahat bir şekilde basamazsınız. Tam kemik ucuyla böyle etli yeriyle basmanız gerekir. Tam şöyle karşıdan dik bir şekilde parmaklarımızı basmamız gerekiyor. Eğer tırnak olduğu zaman tırnak baskı yapmanızı engelliyor arkadaşlar. O yüzden sol el tırnaklarımızı kökünden kesmemiz gerekir. Gelelim en önemli konu sağ elimizdeki tırnaklarımızın uzunluğu nasıl olmalı? Şimdi genelde şöyle bir bilgi dolanır ortalıkta. Gitar çalıyorsan tırnağını uzatacaksın. Evet doğru, biraz tırnak uzunluğumuz olması gerekir. Ama ne kadar uzatacağız? Çok mu uzun olacak yoksa kısa mı olacak, orta mı olacak? Buna bir değinelim. Şimdi ben tırnaklarımızı size göstermek için kesmedim arkadaşlar. Şöyle bakın, şu baş parmağım, işaret parmağımın şurası kırıldı tırnağım çalarken. Bilerek uzattım arkadaşlar. Serçe parmağı kullanmadığımız için zaten uzatmadım. Bu tırnak boyu çok uzun. Bu şekilde olmaz. Neden olmaz? Tırnak uzunluğunuz fazla olduğu zaman tellere takılma olasılığı, yani tellere takılma riski artıyor. Gösterelim. Ne kadar uzun olursa o kadar kötü arkadaşlar. Mesela özellikle arpej yaparken takılır genelde. Neden peki takılıyor? Şimdi teli çekiyoruz. Tırnağımız uzun. Yani teli çekesiye kadar o telden kurtulamıyoruz yani bir türlü. Neden? Çünkü tırnak uzun olduğu için o telden kurtulamıyorsun hemen. Bu bizim ne yapıyor? Hareketimizi kısıtlıyor arkadaşlar. Hareketimizi kısıtladığı için tırnak uzunluğumuz bu şekilde olmayacak. Şimdi gelelim ideal tırnak uzunluğu nasıl olmalı? Arkadaşlar tırnaklarımı hemen kesip geliyorum. Size ideal tırnak uzunluğu nasıl olur göstereceğim. Tırnaklarımı kestim. İdeal tırnak uzunluklarımız bu şekilde olmalı. Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz tırnaklarımı böyle yatay bir şekilde törpüledim. Baş parmağım hariç. Baş parmağımızın Tırnak uzunluğu şu şekilde olabilir. Yani biraz uzun olabilir. Şöyle diğer parmaklarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi yani kendimize göre çevirdiğimiz zaman soldan sağa doğru biraz eğimli bir şekilde törpüledim. İşaret parmağımın şurası kırıldığı için tam olmadı ama şöyle gördüğünüz gibi eğimli arkadaşlar. Şimdi neden bu şekilde törpüledim? Bir de şöyle göstereyim. Arkadaşlar <clears throat> klasik gitar çalıyorsanız gitardan güzel ton elde edebilmek için bu şekilde törpülemeniz lazım. Neden? Özellikle arpejli bir parça çalıyorsanız. Şimdi bu şekilde törpülememin sebebi teli çekerken şimdi şöyle çekeceğim. Yani kısa yeriyle başlıyoruz. Şöyle koyduğum zaman önce et, yani parmağımızın etli kısmı temas edecek. Ondan sonra tırnaklı kısmı, yani et tırnak ikilisini kullanarak çalarsak daha tok bir ton elde ederiz. Şu şekilde. Şimdi sadece tırnakla çalsaydım daha çiğ bir ton olurdu. Şöyle sadece tırnağımla çekeceğim şimdi. Böyle daha cılız bir ton geliyor bakın. Çiğ bir ton. Şimdi et tırnak ikilisiyle yapıyorum. Bakın ton farkına bakın. Daha tok geliyor. Bakın şimdi çiğleşti. En alt telde göstereyim. Bakın çiğleşiyor tırnakla çektikçe. Ama et tırnak ikisini kullandığım zaman daha güzel bir ton elde ediyorum. Bunun için tabii elinizin pozisyonu da önemli. Şimdi kolumuzu şu gitarın köşe noktasına koyuyoruz. Elimizi indirdiğimiz zaman tam ses telinin üzerinde olacak. Ve şu bileğimiz düz olmalı arkadaşlar. Bakın. Böyle olmayacak bu el. Bilek. Ya da şöyle olmayacak. Böyle çalmak yanlış. Bakın dümdüz olacak. Bilek böyle olursa ne olur? Şöyle çalıyorum bir de. Çiğleşti bakın. Düzeltiyorum. Gitardan güzel ses çıkarmanın küçük tüyoları bunlar arkadaşlar. Şimdi gitardan güzel ses elde etmenin iki faktörü var bence. En önemlisi gitar. Gitarınız kaliteli ise muhtemelen güzel ses çıkacaktır. İkinci faktör ise tırnak şekli ya da sizin çalım şekliniz önemli. Yani tırnağınız uzunsa böyle çiğ bir ton çıkar. Ama böyle ideal bir tırnak uzunluğunuz varsa muhtemelen daha tok, böyle daha doyurucu bir ton elde edeceksiniz. Hani bazı arkadaşlar diyor ya bana, hocam sizin gitardan çok güzel ton çıkıyor böyle.
Çok güzel geliyor gitarınızın tonu, sesi falan diye. İşte bu tamamen bununla alakalı arkadaşlar. Birincisi gitarım biraz kaliteli bir gitar. El yapımı, Alhambra'nın el yapımı modeli. Alhambra 5P arkadaşlar. Soran arkadaşlara da söylemiş olalım. Biraz pahalı bir gitar. Bununla alakalı da bir video çekeceğim. Gitarımı tanıtan bir video çekmeyi de düşünüyorum. Ama normal bir gitarınız varsa ve gitardan güzel ses çıkaramıyorsanız muhtemelen tırnaklarınızla alakalı bir durum. Yani çalma tekniğinizle alakalı bir durum arkadaşlar. Evet, benim size bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Yine sorularınız olursa hemen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan da cevaplamaya çalışırım. Bazı yorumları görmüyorum ya da bana gelmiyor bildirimler. Cevaplayamadığım yorumlar ya da gözümden kaçan yorum olursa şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Ben hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Cevap veremediklerim olursa şimdiden kusura bakmasınlar. Yani bilerek kasıtlı yaptığım bir şey değil. Muhtemelen görmemişimdir. Sizler de gitar çalıyorsanız ve bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.